Make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk defa bir mod çekiyoruz. Bu modu yanımda Umut olmadan çekeceğim. Çünkü Umut'un interneti gitti. İlerleyen zamanlarda Umut'la da çekmeyi ben düşünüyorum. Eğer o da isterse çekeriz. Arkadaşlar bu mod Smart Moving mod. Yani süper bir şey. Yani benim en çok istediğim mod buydu. Umut da dedi işte bu internette var. Siz anladınız orayı. Ben indiriyorum, sen de indir. Çok sevindim ve koşa koşa gittim. İndir. Git koşa koşa. Yani indirdim. Süper. Yani <laughs> no, niye olmuyor ki? Bir dakika. Ben bir game mode'a geçeyim. Heh. Evet arkadaşlar, bu da modun bir özelliği. Arkadaşlar bu daha çok şöyle gösterilecek bir mod. Yani mesela şöyle, ben daha tam arena marena hazırlamadım. Modu daha yeni indirdim zaten. Biraz geç indi doğrusu. Heh, dur. Game mode'dan arenayı hemen hazırlayayım. Arkadaşlar ben yerleri hazırlayayım. Ondan sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir yer hazırladım. Yani görebilirsiniz. Hemen game mode'a geçip göstereyim. Game mode'dan çıkıp, pardon. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ayarlardan siz bunu halledersiniz. Eğilme tuşuyla guard tuşuna basınca arkadaşlar eğiliyor. Ve siz normal yürüme tuşuyla gidiyor, yani ilerliyorsunuz. Böyle de sürünüyor. Bu güzel bir şey. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen telefonuma Aman üf. Bir dakikada bir mesaj gönderiyor sanki ne. Arkadaşlar bir de eğilip zıplama tuşuna uzun basarsanız solda gördüğünüz gibi şu yükseğe zıplama şeyi çıkıyor. Ona basarsanız böyle yükseğe zıplıyor. Onu yapıp böyle biraz öne gidelim. Zıpladıktan sonra o tutacağınız yeri tutarsanız ve öne gitme tuşuna basarsanız oraya tırmanır arkadaşlar. Ben daha modun o kadar çok şeyini bilmiyorum. Mesela size suda nasıl gittiğini göstereyim. Bakın hızlı koşarken de creeper sen. Bir dakika, ben oyunu barışçıl alayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar suda şöyle bayağı bir dik yüzüyor. Bakın yani bu balıklama mı oluyor artık, kurbağalama mı? Onu siz şey yapın. Böyle hızlı yüzmek için, hani hızlı yüzmek için de CTRL'ye basıyorsunuz. Hızlı da suyun üstünde şöyle yüzüyor. Normalde de böyle. Yani normalde de böyle yüzüyor. Yani dediğim gibi ben mod hakkında pek bir şey bilmiyorum. Yani bir de arkadaşlar game moda geçip öyle bir şey göstereceğim. Bir dakika, ne oldu oyuna? Niye uçamıyorum ki? Hı. Şunun uçma efekti niye olmadı? Ne oldu bu oyuna ya? Oyunun ayarlarına bir şey mi oldu? Ne oldu? İn aşağı, in aşağı. <laughs> Ha, oyun ayarlarında bir şey oldu. Bir dakika. Heh. Düzeldi. Ama şeydeyken bunun sorunu ben de bilmiyorum <laughs> yani. Game mode'da girince çalışmıyor galiba. Olmuyor yani. Arkadaşlar şu kuleyi falan da görüyorsunuz, onlar başka moddan kalma. Şöyle aşağı doğru. Şöyle tutunuyor. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yani dediğim gibi benim bildiğim pek bir şey yok. Bunu Umut daha iyi biliyor. Cidden yani çok güzel bir mod. İndirmenizi tavsiye ederim. Bunda linkini vermem çünkü linki bende yok. Yani Umut'la çektiğimiz videomuzda linkini veririz size. Siz de indirir oynarsınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.